İlk videolarımın arasında emniyet tedbirleri ve bu emniyet tedbirlerinde de yangına geniş yer vermiştim. Son dönemlerdeki aldığımız üzücü haberlerden dolayı burada yangını ayrıca işlemek istiyorum. Yangın eğitimi, yangınla ilgili alınacak önlemlerden ve bu önlemlerin en önemli noktasına konulması gerekiyor. Küçücük bir yangın söndürücü, bu bir 6 kiloluk yangın söndürücü olsun. Elinizin altında bulunduğunda bir evi, bir işletmeyi, bir aracı, bulunduğunuz o ortamı söndürmek için ilk müdahalede doğru yapıldığı anda çok büyük hasarlardan sizi kurtaracaktır. Ve asla telafisi olmayan daha büyük kayıplara engel olacaktır. Bu sadece can kaybı olarak düşünmeyin. Ağır yanıklar ve ağır yaralar da ortadan kaldırabilecek olan bu küçücük önlemi lütfen göz ardı etmeyin. Elinizde mutlaka, arabanızda mutlaka veya etrafınızda mutlaka bir yangın söndürücü varsa bunu kullanabiliyor olmak, bunu kullanmayla ilgili tatbikatlara, yani bu pratiklere mümkün oldukça sahip olmak gerekiyor. Yanma gerçekleştiği ya da parlamanın gerçekleştiği o ilk nokta diye özellikle biz akaryakıt sektöründe çalışanların bu riskleri bertaraf etmek için uyarılar, tatbikatlar ve eğitim için olan zamanlar her şeyin önünde tutulur. Yani düşünün, bir sektörde bir ürünün satışıyla ilgili bir bütçe ayrılır. Kendini tanıtma ve reklam bütçeleri ayrılır ve pek çok konuya bütçe ayrılır ve bunların da belli limitleri vardır. Ama akaryakıt şirketlerinin asla limit koymadığı ve sınırsız yetkiyle donattığı bu emniyet departmanları, bütün istasyonları, istasyonlarda çalışanları eğitmeyle onların kullanacağı emniyet ekipmanlarının doğru şekilde konuşlandırılması, tedarik edilmesi, hiçbir bütçe sınırı olmaksızın şirketler tarafından finanse edilmektedir. Tüm sektörlerin de bu hassasiyette olmasını canı gönülden dilerim. Alınacak olan bu önlemlerin içerisinde sadece ekipman değil, biz çalışanlar, yani akaryakıt sektörünün içerisinde görev alan en yukarıdan en alt birimlere kadar olan tüm personel aynı bilgileri, aynı emniyet tedbirlerini, uygulanan tatbikatlarla pratikleri sürekli mevzuatlara bakılmaksızın, yani bir kanunla ya da bir zorlayıcı bir şeyden dolayı değil, sürekli yaptığımız işin hassasiyetini öğretilmesi için aktif halde tutuluruz. Proaktif önlemler sürekli bizlere hatırlatılır ve bu hatırlatmaları müşterilerle paylaşabilmek için de akaryakıt istasyonunun her noktasında mutlaka görsel ve bilgilendirmeler yapılır ve çalışan görevliler tarafından da müşterilerin emniyetsiz bir duruma neden olmaması için uyarılarla müşterilere de aktarılır. Akaryakıt istasyonunun olması gerektiği yerden daha fazla yangın söndürme tüpleriyle donatılması sağlanır. Bu yangın söndürme tüplerinin kullanımıyla alakalı belli periyotlarda mutlaka tatbikat yaptırılır ve yapılmış olan tatbikatlarda varsa bir hatadaki geri dönüş ve düzenlemeler daha ortaya hiçbir olay çıkmadan bizlere geri dönüş olarak yansıtılıp doğru uygulanması ya da doğru bilgilendirmesiyle alakalı tekrar tekrar eğitimler düzenlenir. Lütfen bütün işletmeler, bütün sektörler bizim akaryakıt sektöründeki gibi bu konuyu en öne almaları ve aldıkları önlemleri de sürekli kontrol altında tutmaları kendileri ve güzel ülkemizin güzel insanları ve güzel kazanımlarının sürekli muhafaza edebileceği bir süreci birlikte yaşamamızı sağlar. Sizlerden ricam bulunduğunuz ortamlarda mutlaka emniyet tedbirleri ve bunlarla ilgili bilgilendirmeler yapılır. Bunlara uyalım. Bir akaryakıt istasyonundaki alınan tedbirlerin bütün işletmeler tarafından olunması için yetkiniz, sorumluluğunuz ya da o işletmelerdeki pozisyonunuzun ne olduğuna bakmadan bu konunun mutlaka dile getirilmesi ve sizlere bu hizmetin verilmesini teşvik edip destek olup bu konuda adım atmaya sizleri davet ediyorum. Küçücük bir müdahaleyle çok büyük kayıpları engelleyebileceğimizi, önleyebileceğimizi lütfen unutmayın. Bir yangın söndürücü deyip geçmeyin. Aracınızda sadece olması gerektiği için değil, gerçekte o araçta kullanacağınız şekilde olan bir yangın söndürücünüz olsun. İşletmelerinizde sadece ruhsat veya bu resmi prosedürler yerine gelsin diye bir yangın söndürücü olmasın. Mutlaka o olması gerektiği değil, size ihtiyacı olduğunda kullanabileceğiniz bir yangın söndürücü olsun. Ve etrafınızda da bir olay gördüğünde ya da bu olaya istinaden sizden bilgi, sizden destek isteyenden de desteğinizi, bilginizi esirgemeyin. Çok üzücü haberleri aldığımızda hepimizin içi yanıyor. Hepimiz bu konularda üzülüyoruz. Sadece maddi kayıp olarak bakmayın. Yangın dediğinizde pek çok şeyin de içinde yangın oluşturduğunu unutmayın.
Oradaki herhangi bir mal, can kaybı ya da o kişinin ticari hayatının bitmesi, yani pek çok unsurdan hepimiz etkilenmekteyiz. Toplumsal olarak bilinçlendiğimizde, müdahale etmeyle ilgili donanımlara sahip olduğumuzda, hele ki elimizin altında doğru ekipmanlar ve bunları kullanmayla ilgili de tatbiki pratiklerde varsa daha az hasarla atlatacağımızı unutmayın. Bir süre ve bu sürecin içerisinde de hepimizi bekleyen sorumluluklardan kaçınmayalım. Lütfen çevrenize ve etrafınızdaki bütün olumsuzluklarda yönünüzü hep geliştirme ve alınabilecek önlemler, tedbirlerle ilgili bölüme doğru. Yani vazgeçişler değil, o konuyla ilgili aldığımız önlemler bizi daha başarılı, daha birlikte, daha az hasarlarla çıkmış bireyler yapacağını unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar sağlıcakla, hoşça ve dostça kalın. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izlemeyi, bana destek olmayı unutmayın lütfen.